Tamam. Allah razı olsun. 16 Ocak 2022 günlerden pazar günü. Biliyorum tatil işte insanoğlu hani böyle deprem deprem olmasa da şöyle güzel bir gün geçirsem diye hani bekliyor ama ister istemez depremler olduğu zaman da böyle hani bir aman aman ne olur diyoruz. Saat 14.48 itibariyle Yunanistan'ın Üç Parmak ya da Halkidikya Yarımadası açıklarında, yani Kuzey Ege'de 5.3'lük bir deprem meydana geldi. En büyüğü 4.7 olan tam 12 tane de artçı deprem meydana geldi ve devam etmekte. Bunlarla alakalı zaten hani Girit depremleri sonrası az önce yazılı olarak da paylaşım yaptım ama hani ister istemez insanız, hani böyle çıkıp bir şeyle konuşsan, işte bizleri bilgilendirsen ya da biraz daha ilerisi için konuşsan böyle canlı canlı diyen arkadaşlar, kardeşler için en azından bir canlı yayın yapayım dedim. Şimdi arkadaşlar hani Girit depremselliği, Helenik üstündeki gerginlik, Ege Denizi'ndeki aktivite ki geçen meydana gelen bir yine Yunanistan depremi vardı 5.5 büyüklüğünde Yunanistan Makedonya'sının bölgesinde. Buradaki depremlerden sonra bu depremin olması gayet normal ki görünen de hani bundan sonraki süreç için en azından Saros Körfezi civarı yine belki Marmaradenizi ile alakalı bir canlanma olacak. Ama daha ilerisi için konuşmak gerekirse notlarım var. Onları sizlere paylaşacağım. Bu deprem işte Kuşadası depremiyle alakalı ya da İzmir'le alakalı Balıkesir, Çanakkale, Manisa, Kütahya, Denizli, Aydın, Muğla gibi bölgelerimizle alakalı ne oluşturur diye birçoğunuzun kafasında soru var. Ya da bizi etkiler mi en azından, hep böyle rutin klişe sorular geliyor. Şimdi çıkardığım yani sonuçlar en azından Marmara Güney ile alakalı. Yani Balıkesir, işte Manyas, Balıkesir Merkez, Çan, Biga, Yenice, bu kısım özellikle Marmara bölgesinin güney şeridi kısmı. Oradaki karasalla Bursa'da dahil arkadaşlar. Dikkat etmek lazım. Çünkü en büyük 4.6 olur oradaki çıkardığım değer büyüklüğü. Hani burada üçlük, 3.5'luk, belki 4.2'lik depremler o bölgelerden gelse şaşırmam. Ama daha ilerisi için belki konuşulması gereken en büyük bölge ya da en önemli bölgelerden biri. Biliyorsunuz arkadaşlar hem Helenik üzerinde hem Antalya Körfezi üzerinde depremler oluyor. Kıyı şeritlerinde hissetti işte Adana'nın, işte İskenderun'un geçen yine önemli bir deprem olmuş. Altılık bir deprem açıklarda. Bu deprem sonrası hem Antalya tarafındaki derin depremler hem yine Fethiye Burdur fayına bağlı olarak meydana gelen derin depremler gösteriyor ki Graben sistemleri dediğimiz bölgeler, yani Bakırçay, Gediz, Büyük Menderes, Küçük Menderes graben sistemleri üzerinde önemli depremler, işte 5, en azından 5'lik, 5 küsürlük depremler olabilir. Bu da bize ilerisi için ne gösteriyor? Yani bu daha ileri süreçte şu an belki bunun hazırlığı var. Bilemiyoruz ama en azından hani şöyle ilerisi için konuşmam gerekirse Denizli Irılganlı, Denizli Honaz arkadaşlar, o bölge başta olmak üzere Denizli, Honaz, Manisa Alaşehir ve Aydın Buharkent, o üçgen bence en önemli hani birikimi bence yapıyor. Yani buradan 5'lik, 5.5'luk, belki 5.6, 5.7'lik bir deprem daha daha ilerisi için gelme riski var. Çünkü bazen hani hikayeyi güzel okumak lazım. Hani bazı depremlerin bütün arşivselliği var ama elimizde parametreler var ama hikayenin ilerisini de güzel görmek lazım. Bu yüzden arkadaşlar Denizli, Irılganlı, yani Honaz, yani Honaz'ın kuzeyi özellikle söyleyeyim, merkeze dahil Manisa, Alaşehir ve Aydın Buharkent, o üçgene, o üçgen alana diyeyim. Yani o üçgen çizimi hani herkes şey yapıyor. Oraya dikkat etmek lazım ve özellikle Graben dediğimiz için Balıkesir, Sındırgı ve Simav hattına da dikkat etmemiz lazım. Buradan da 5'i geçmeyecek bir deprem, hani işte 4'lük belki 3'lük depremlerde geçen meydana geldiği gibi Simav'da ara ara gelme riski var. Niye var? Ege bloğu dediğimiz alan, hani zaten anlatmıştım yazılı olarak da herkesin anlayacağı dilde konuşmaya çalışıyorum ama Ege bloğu dediğimiz alan hani kendi içinde yani Avrupa'yı bize yaklaştırırken graben sistemlerini açıyor arkadaşlar. Bu graben sistemleri açılırken de hem düz ovalar oluşuyor. Düz ovalar işte açılırken de oradaki fay sistemleri eğer stresi artık yani üstündeki stresi tamamlamaya hakimse ve kırılmaya hazırsa buradaki küçük faylar ya da graben sistemine bağlı işte o segmentler kırılabiliyor. Depremler meydana gelebiliyor. Bunlar da olağan durum. Bu yüzden dikkat etmek lazım. Marmara Denizi ile alakalı az önce konuştum. Dediğim gibi hani özellikle Marmara Denizi'nin orta segmenti ve batı segmenti, yani Tekirdağ açıkları, Marmara Eğrisi, yine Erdek Körfezi açıkları, Bandırma Körfezi açıkları, oralara dikkat etmek lazım arkadaşlar. Burayla alakalı, yani Marmara Denizi'nin isterliğini konuşmak gerekirse Marmara özellikle güney şeridi, yani Bursa Mudanya'dan tutun da Biga Çanakkale'ye kadar o hatta Balıkesir merkezi dahil özellikle kuzeyi ben söyleyeyim. Orası için de zaten az önce verdiğim değer belliydi. Dikkat etmek lazım diye düşünüyorum. Ben bununla alakalı <clears throat> şöyle söyleyeyim.
Hani ülkemizin batısı tabii ki sallanıyor ama doğusuyla alakalı zaten olanlar ortada. Hani önemli depremler olmaya devam ediyor. Dün Van, daha doğrusu İran-Türkiye sınırı ya da Van-İran sınırı bölgesinde depremler olmaya başladı. İşte Başkale fayının tam kuzey doğu ucunda bir deprem meydana gelmişti. Dün de size ekseriyetle bunu anlatmıştım 2020 Şubat'ında. Bu depremin devamında da yine Başkale tarafına doğru bir eğim var. Hani bu hareketlenme diyorum ya, doğuyu içten içe işte Hekimhan depremleriyle olsun, belki Elazığ, yine Sivrice, Palu, yine Malatya kısmında üçlük, dörtlük depremleri de bu ekseriyette meydana getirebilir diye toparlayayım arkadaşlar. Az önce verdiğiniz değer neydi? Bir daha izlerseniz zaten YouTube'a da açacağım arkadaşlar. Bir daha hiç geri sarmayayım, en azından şöyle çatır çatır konuşayım. Ege'yi alakalı bir kez daha toplayayım. Ege Denizi'ndeki bu aktivite ister istemez Marmara içinden geçen Kuzey Anadolu fayı kolun, yani Yunanistan'a doğru uzanan kolu üzerinde eğer bir sismik hareketlenmeye sebebiyet verirse Marmara için olacakları söyledim. Ve özellikle dediğim gibi Ege bloğunun yani içinde yaşanan bu depremler Ege bloğunu bu kadar hareketlendirirken bizim graben sistemlerinde mutlaka ama mutlaka hareketlendirecektir. Bununla alakalı da Denizli Honaz kuzeyi, yani Irılganlı, Honaz, Denizli merkez başta olmak üzere Denizli, Honaz, Alaşehir, Manisa, Alaşehir, Aydın Buharkent üçgeni, yani o tam bölge, oraya dikkat etmek lazım. Bu çok sonrası için. Ve Sındırgı Simav hattı arkadaşlar. Buralarda 4.2, 5.6, 5.7 büyüklüğünde depremler üretebilecek ekseriyete devamlı gösterebilir. Bu yüzden dikkat etmek lazım. Ayrıca dediğim gibi bu ilerisi için notlarımın içinde var mı yok mu ona bakayım. İlerisi için yani Manisa'nın işte Akhisar'ını etkiler mi? Şurası olur mu? Burası olur mu? Ben şu an için hani İzmir'de de Manisa, Akhisar'da da ya da Balıkesir, Savaştepe kısmında da çok aman aman büyük bir deprem beklemem. Ama grabenlerin hareketlenmesiyle, graben sistemleri üstündeki bu aktiviteyle beraber düşüncem, kanaatim budur. Şahsi kanaatim. Hani nereden biliyorsun, nereden ediyorsun? 7 sene iyi kötü bir şeyler yaptık. Elimizdeki parametrelere göre ben sadece olumlama ya da hikayeyi okuma ekseriyetiyle beraber size bir şeyler söylemeye çalışıyorum. Düşüncem bu arkadaşlar. İzmir içinde işte ya da Muğla içinde ya da diğer yerler içinde diyeceklerim zaten orada yazılı olarak mevcut. Ama genel itibariyle şu an İzmir, Çanakkale, ya da diğer bölgelerde çok aman aman büyük bir yıkıcı deprem beklemem. Ama bu beşlik depremler için daha sonrası için de hazırlıklı olmak, yani en azından bilinçaltı olarak hazırlıklı olmak lazım. Dikkat etmek lazım. Düşüncem bundan ibaret arkadaşlar. Palu Elazığ hattı, Malatya hattı, Pütürge hattı, Hekimhan tarafına da az önce söyledim. 3.10'da 2, 4.10'da 7, 4.10'da 8, 5'i geçmeyecek depremlerde o bölgeden gelme ihtimali var arkadaşlar. Çünkü o bölge bayağı bir hani aktifleşmeye başladı. Biliyorsunuz Sivrice depremi sonrası özellikle herkes Adıyaman, Sincik, Kahramanmaraş, Pazarcık, Kahramanmaraş Türkoğlu'ndan bahsederken, Hatay segmentten bahsederken ben bağıra çağıra özellikle üstüne basa basa söyledim. Bundan sonra Palu, Hazar, Bingöl merkez hattına dikkat etmek lazım diye. Gidişat da bunu gösteriyor. Tabii ki olmasını istemiyorum. Tabii ki hani dediklerim yanlış çıksın ama orası baya bir hani dikkat edilmesi gereken bir alan olmaya başladı. İlerisi için de zaman neyi gösterir bunu da bilmiyoruz. Elimizdeki parametrelere göre konuşmak bence daha iyi olacak. Bu yayını tekrarı birazdan YouTube'da yayınlanacak arkadaşlar. Kaçıranlar için en azından bir daha tekrarını birazdan paylaşacağım. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı pazarlar diliyorum ve şimdiden herkese hayırlı huzurlu bir hafta diliyorum. Sağlıklı bir hafta diliyorum. Depremsiz, afetsiz bir hafta diliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Depremler illaki olacak. Depremler bu ülkenin hani coğrafi olarak kaderi ama bunlara karşı ayakta durmamız sadece ama sadece bilinçli olacak diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.